Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle L'Oreal'in bu Infallible 24 saat mat fondötenini inceleyeceğim. Şu an fondöten yüzümde, evet, ama uygulanışını ve saatler sonra nasıl durduğunu da göstereceğim. Fondöten hakkında önce açıklamam gereken şeyler var. Arkasında dokusunun orta olduğu söylüyor, yani maske gibi durmuyormuş ama çok yok gibi de durmuyormuş. Orta bir duruşu varmış. Kapatıcılığı yüksek diyor. Sonucu da mat diyor. Ki birazdan uyguladıktan sonra sizinle yorumlarımı paylaşacağım. Başka ne yazıyor? Kusursuz, kusursuz kapatıcılık için yuvarlak hareketlerle cildinize uygulayın diyor. Kullanmadan önce çalkalayın diyor. Yani çok iddialı 24 saat kalıcılık ve kusursuz matlık sunuyor. Bakalım 24 saat kalıcılığı ve matlığı var mı? Hep beraber göreceğiz. Şimdi bir an önce uygulanışına geçelim. Şimdi başlamadan önce şunları söyleyeyim. Herhangi bir baz, hiçbir şey uygulamayacağım. Sadece yüzümü yıkadım ve nemlendirdim. Şimdi fondöteni neyle dağıtacağıma geleyim. Normalde sünger kullanıyorum fondötenimi dağıtmak için ama bugün bunu kullanacağım. Bu Real Techniques'in Expert Face fırçası. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü gördüğünüz gibi lekelerim var ve olabildiğince en yüksek kapatıcılığa ihtiyacım var bu yüzden. Bu sebepten fırçayla dağıtacağım. Önce çok az bir miktar alacağım. Bakalım kapatıcılığı yeterli mi? İkinci kata gerek var mı yok mu? Onlara bakacağım. Bu arada benim numaram 11 Vanilla. Şimdi biraz aldım. Şimdi ilk adım için şu kadar aldım. Ve yeterli gelmedi, elimdeki bitti. Bu yüzden tekrar bir miktar daha alacağım.
Ürün şu anlık ilk uygulandığı halde böyle. Ben şimdi makyajımı tamamlayacağım ve sonra geri geleceğim. Bakalım her şey yerine oturduğunda, fondöten tamamen cildime oturduğunda nasıl gözüküyor tekrar göreceğiz. Makyajımı tamamladım ve geri geldim. Ben sonucu beğendim aslında. Sadece bu lekelerim olmasa, son zamanlarda cildim gerçekten çok kötü, bilmiyorum neden. Bu lekeler olmasa aslında çok harika duracak. O yüzden onları göz ardı ediyorum. Ama eğer sizin sürekli cildinize sorun varsa, bir akne probleminiz varsa size corrector önerebilirim veya daha yüksek kapatıcılıklı bir fondötene bakabilirsiniz. Şimdi arkada yazanlarla karşılaştıracak olursak sonucu mat diyor. Evet mat ama çok pudra pudra duran bir mat değil bence. Bence saten duran bir mat. Bana öyle geliyor. Belki yağlıyım diye. Kapatıcılığı yüksek diyor. Hayır, bence orta. Dokusuna orta diyor. Evet, bence dokusu orta. Ne maske gibi duruyor, yok gibi de durmuyor. Orta tam bir tek onu tutturmuşlar zaten. <clears throat> Sanırım bir tek kalıcılığına bir şey söyleyemeyeceğim. Onu da zaten günün ilerleyen saatlerinde birlikte göreceğiz. Şu an saat 17.19. Gözüküyor mu? Şöyle. Ay. 17.19. Ben şimdi bir kampüse doğru çıkacağım vesaire. Biraz dışarıda vakit geçireceğim. Saat gece 12'ye doğru gelip size artık nasıl durduğunu göstereceğim. O zamana kadar pudralamayacağım, üstünden sabitlemeyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım. Şu an olduğu gibi bırakacağım ve birkaç saat sonra tekrar görüşürüz.
6 hours later.
Yeniden merhaba. Şu an saat 10'u 40 geçiyor ve fondötenim hakkında size güncelleme yapacağım. Şimdi ilk gördüğüm şu burun çevrem. Çok hafif çenemden ve burun üstümden fondöten gitmiş. 5 saat oldu ve bence 5 saatlik bir süreç için bunlar normal. İşte yanınıza concealer falan aldığınızda gayet halledebileceğiniz şeyler bunlar. Fondötenin genel durumu güzel. Lekelerim daha açıldı mı emin değilim. Şu an çok ilk hali çok kafamda yok. Genel itibariyle güzel bence. Ben sevdim. Yani iyi gözüküyor. Hala mat. Yani bence fiyatına göre, drugstore olmasına göre bence çok güzel bir performans var ve benden 10 üzerinden 8 aldı. Sizin de benim gibi yağlı bir cildiniz varsa size bu fondöteni mutlaka öneririm. Eğer çok pahalı bir fondöten almak istemiyorsanız. Yanılmıyorsam zaten fiyatı 50 liraydı.
Başka söyleyebileceğim bir şey, kuru ciltliyseniz hiçbir fikrim yok nasıl duracağından, onu artık sizin denemeniz gerekiyor. Ve tekrardan söylemem gerekiyorsa hiçbir baz, hiçbir şey kullanmadım altına veya üzerine en sonunda. Gayet sadece normal fondöteni kullandım. İşte allığımı falan uyguladım ve bitti. Yani iyi gözüküyor. Hiç akşam içerisinde pudralamadım da. Sonucu böyle. Umarım bu ilk izlenim videosu hoşunuza gitmiştir. Benden daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoyu beğenip yorumlarda işte benimle isteklerinizi, istediğiniz ürünlerin ilk izlenim istediğiniz ürünleri benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer bende varsa veya alabileceğim bir ürünse onları alıp sizin için ilk izlenimini çekerim. Ve bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.